Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere talaş böreği ve sigara böreği tarifi hazırladım. Baklavalık yufkayla yapıyoruz, fırında yapıyoruz, yağda kızartmıyoruz. Çok kolay, çok hafif. Hemen başlıyorum, iyi seyirler. yüz yirmi beş gram tereyağımızı ocakta eritelim. Eridikten sonra içerisine bir su bardağı süt ilave edip iyice karıştırıyoruz. Sosumuz sadece iki malzemeyle hazır. dört yüz seksen gramlık baklava yufkam vardı. Adet sayısı zaten önemli değil sevgili arkadaşlar. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bir tane yufkamı tezgahıma açtım. İçerisine hazırlamış olduğum sosumdan her tarafını değecek şekilde sürüyorum. İkiye katlıyorum. Tekrar sürüyorum. Sosunuzu ne kadar kullanacağınız sizin zevkinize kalmıştır. Ben oldukça cimri davrandım ki hani böreklerimiz hafif olsun diye. İçerisine ne isterseniz onu yerleştirebilirsiniz. Peynirli yaptım ama patatesli de olur, kıymalı da olur. Hepsi olur. Yarıya kadar sarıyorum. Yarıda kestim. Ee, isterseniz tüm de sarabilirsiniz ama çok kalın olabilir. Ben bir yufkadan iki tane sigara böreği çıkardım. Tekrar peynir ekledim, tekrar sardım ve bitirdim. Yüzeyine yine sosumuzdan biraz sürüyoruz ve sigara böreklerimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış iki yüz derece fırında yirmi yirmi beş dakika, yani iyice kızarıncaya dek pişmeye gönderdik. Yine tek bir tane yufkamı tezgahıma aldım. Yağ sürdüm üzerine. İkiye katladım. Tekrar yüzeyine yağ derken özür dilerim, sosumuzdan sürdük. Ve tekrar katlıyorum. Ki tüm katlarımız servis ederken tel tel açılsın. Birazcık daha sürdükten sonra yine ortasına peynirimi ekledim ve katlayarak bitirdim. Bu da pişince çok güzel talaş böreği gibi çok hoş oluyor. Siz artık bu ister bu şekilde deneyin, ister diğerini, nasıl isterseniz. Ve sigara böreklerimiz pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Yumurta da sürmedik. Tarifimizde yumurta kullanmadık zaten. Hemen bir tele transfer ettim. Çok güzel görünüyorlar. Lezzeti de çok çok güzeldi. Ve talaş böreklerimiz de fırından çıktı. Ne kadar güzel kabarmış görüyorsunuz. Çok güzel oldular. Ve börekleriniz servis için hazır. Tabii ki hemen doku testine geçiyorum. E, bakmayın böyle çaktırmadığıma ama elimdeki börek anormal sıcaktı henüz. Yağını bile çekişememişti. Ama ben yine de koparıyorum ve gösteriyorum. Çok çıtır, içi de yumuşacık, mis gibi fırında pişmiş bir sigara böreği. Bu da talaş böreğimiz. Bu da harikaydı. Gerçekten hem yapımı çok kolay. Hamur açmayın bu sıcak günlerde. Baklavalık yufkayla böreğinizi yapabilirsiniz. Bu da çok güzel tel tel olmuştu zaten. İnşallah sizlere pratik bir tarif olmuştur. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.